Herkese merhaba sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Umarım herkes iyidir. Evet, bugün karşınıza deste seçle geldim. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi veya iş hayatınız, evlilik hayatınız, belki de genel açılım olarak seçeceğiniz deste size hangi yönde mesaj verecek? Size bunun adına rehberlik yapacağım. Ee, şimdi arkadaşlar, başkasının adına da niyet edebilirsiniz. Örneğin bu desteği kendiniz için, bu desteği eşiniz için, kardeşiniz için, arkadaşınız için, aklınızdaki kişi için seçebilirsiniz. O şekilde niyet edip alıp hayatınıza uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki herkese uymayabilir ama e, uyanlara şifa olsun diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Burada iki deste görüyorsunuz. Biri evet kahverengi, e, kahverengi ve dore karışımı olan renk tarot destemizde karşınızdayız ve diğer benim en çok tercih ettiğim kartlarımdan, orijinal kartlarım, profesyonel <laughs> kartlarım, ee, evet benim kartlarım arkadaşlar. <laughs> Hepsi benim kartlarım, hepsi benim mirasım. Evet, başka söze gerek yok. Kırmızı destem. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Birinci deste yapalım. İkinci deste yapalım bunu. Peki odaklanın lütfen. Hangi desteği seçmek istiyorsunuz? Tabii ki destek kartlar da kullanacağım. Evet. Sizi kartlarımla birazcık böyle baş başa bırakalım. Ki uyarlanın, enerjisi uyusun, niyetinizi edin. Hangi kart, hangi deste sizi daha fazla kendine çekiyorsa onu seçin arkadaşlar. Bu benim tercihimdir. Evet. <clears throat> Çok fazla konuşunca böyle arkadaşlar ses arada gidip geliyor. O gayet normal. Sonuçta bir iletişim işi yapıyoruz biz burada. Her şeyin kendine göre zorluğu var tabii. Evet. Peki seçtiniz mi arkadaşlar? Ben seçtim. Evet, sizin de seçtiğinizi düşünerekten hemen ikinci destemi böyle kenara alıyorum ve birinci desteğiyle başlıyoruz. Niyetiniz her ne yönde ise hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ve açılımımı gerçekleştiriyorum sizin adınıza. Dört kart seçelim mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Evet, içimden bu geldi. Birinci sıra karşınızdaki kişinin düşüncesi olsun. Kalbindeki hisleri, duyguları olsun. Ve sonuç alalım. Evet.
Merkeze konuşturma kartları alalım. Ve en çok danışanlarımın tercih ettiği güzel mesaj kartları arkadaşlar. Ee, birçok danışanımın e, hoşuna gidiyor. Özellikle kişisel bakımda, özel bakımlarda bunu açmadan mutlaka açılımı kapatmıyoruz. Sizler için ben de bunu kullanacağım. Benim de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok orijinal bir tarot destesi. Çok güzel de mesajlar veriyor. Tabii kötü mesajlar da verebiliyor bazen. Evet. Düşüncesi. Şimdi e, bu desteği seçen arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Yakın bir geçmişte ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kalbinizdeki, aklınızdaki kişi burada evet ikilemli durumlar söz konusu. Kafam karışıktı veya bir yerden bir yere gitmek zorunda kaldım. Bu yol mesafesi de olabilir arkadaşlar. Yani karşı taraf başka bir şehirde olabilir. E, gitmek zorunda kalmış olabilir. Çok yakın geçmişi söylüyorum. Evet, düşüncemde diyor ki benim gitmem gerekiyordu. Ondan dolayı ayrılmak zorundaydım dediği bir noktada düşüncede. Ama ben sana her zaman sadığım. Sadece kafam karışık, aklım karışık. Bu üçüncü kişi olabilir arkadaşlar. Yani aranıza girmiş bir mevzu, bir durumdan bahsediyor aslında bize. Evet, burada derin yaralar var, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. İki, yani karşılıklı durum bu aslında. Sadece sizin yaşadığınız durumdan bahsetmiyor. Karşı tarafın da acı çektiğini bize belirtiyor kartımız. Evet, sana geleceğim fakat aklım karışık, kalbim karışık. Biraz zaman dilimine bırakmış diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Evet, barışma teklifiyle veya size güzel bir teklifle, bir adımla gelmeyi düşünen bir karşı taraf var. Burada bir mesaj olabilir, bir iletişim olabilir. Ufak bir adımdan bahsediyoruz aslında biz burada. Büyük bir eylemden değil. Düşüncesi bu yönde arkadaşlar. Peki karşı tarafın e, kalbi, bakalım gerçekten size kalbinde neler hissediyor? Seviyorum ama bunu sana söyleyemem dediği bir noktada. Seninle olmak için herkese savaşırım diyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi karşı taraf küçük bir adım atma durumu söz konusu.
Ee, bir merhaba gibi, bir nasılsın, iyi misin gibi, neler yapıyorsun gibi, yani gibi gibi bu şekilde, ama büyük bir adım şu an için e, hiç sanmıyorum. Kartlarımız bu yönde mesaj vermiyor bize. Sadece zamana bırakılmış, teslim edilmiş bir durum söz konusu. Arkadaşlar yani kalben bu desteği seçen arkadaşlarımız için söylüyorum. Evet, karşı taraflı bir ayrılık durumu söz konusu. Çok kısa bir zaman diliminde yaşanmış olabilir. Fakat bu kişi, evet seninle savaşırım ama ilgilenmem gereken daha ciddi durumlar, konular var dediği bir noktada arkadaşlar. Bu durum, konular tamamıyla maddesel, yani para odaklı olma ihtimali ya da iş odaklı olma ihtimali durumu söz konusu. Belki de kendi hayatıyla çaba sarf ediyordur. Hayatıyla ilgilenmesi gereken bir takım durumlar söz konusu e, vardır. Biliyorsunuz zor bir süreçten de geçiyoruz. Evet, işimi toparlamam gerektiği noktada belki de kafası karışmış olabilir. Evet, sen seninle mi, işimle mi arasında kaldım dediği bir noktada. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar, evet tamamıyla e, karşı taraf işe odaklandığı için, paraya odaklandığı için sizi çok fazla ihmal etmiş bir karşı taraf durumu söz konusu. Kalben de zihnen de. Çünkü eyleme geçilmiyor burada. Eyleme geçiliyor ama fakat küçük adımlardan bahsediyoruz biz burada. Evet, tamamıyla artık sizin yokluğunuzu derinden hissedeceği bir zaman dilimine geçiş yapıyor. Şimdi burada evet, sizden duyacağı tek kelime nedir? Beni kendinden uzaklaştırma dediği bir noktada olabilirsiniz. Şimdi evet, siz uzaklaşmak istemiyorsunuz. Aslında karşı taraf da çok fazla sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Geçmişi çok fazla düşünen bir karşı taraf söz konusu. Fakat gel gelelim, evet sonuç kartımızda yeniden bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi nişanlı olan, sözlü olan, ciddi bir ilişkisi olan arkadaşlarımız için araya biraz mesafe, soğukluk girmiş olabilir. Üçüncü kişiler girmiş olabilir. Maddi manevi sorunlar, problemler devreye girmiş olabilir. Bu karşı taraf sizi ihmal ettikçe e, tamamıyla bu ilişkinin e, bitmesine neden olmuş olabilir. Fakat gel gelelim sonuç olarak e, bu durum evet mutlu sonla bitecek arkadaşlar. Yani bu desteği seçen arkadaşlarımız için yeniden birleşme, yeniden bir araya gelme durumu söz konusudur. Benim öngörüm bu yönde arkadaşlar. Dilerim size şifa olur. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Birinci deste. Her şey gönlünüzce olsun. Peki ikinci desteğe geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle Biraz hızlı konuştum değil mi arkadaşlar? Evet. <laughs> Farkındayım ama şimdi iki açılım birden olduğu için zaman kazanmak adına böyle hızlı hızlı anlatıyorum. Eksiksiz anlatıyorum arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet, ikinci destemizi seçen arkadaşlarımız için kartlarımızın mesajı ne yönde olacak? Hemen bir bakalım. Ne diyorduk? Ee, birinci sıra zihin diyorduk. Zihnini bir okuyalım karşı tarafın. Arkadaşlar ben anlatıyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Tabii herkese e, uymayı, uymayacaktır. Çünkü kolektif bir açılım arkadaşlar. Yani eğer ki özel kendinize ait bilgiler edinmek istiyorsanız, merak ettiğiniz konular varsa özel danışmanlık için bana Gmail adresimden veya Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Evet. Merkeze konuşturma kartları alalım. Ve en sevdiğimiz mesaj kartlarını da eklemeden olmaz tabii ki. Şimdi düşüncesini arkadaşlar e, sorunları varmış. <laughs> Yani karşı tarafın problemleri var. Peki bu problemler aile ve çevreyle alakalı. Tamamıyla sizi askıya alan, zamana teslim eden bir karşı taraf var. Eril dişil hiç fark etmez burada arkadaşlar. Ama çok fazla evet bu durumu bakın ya yakın geçmişten bahsediyoruz biz zihinde. Yakın geçmişte evet bu durumu ben zamana bıraktım. Tamamıyla e, seni zamana teslim ettim. Fakat bu konuda evet sana çok büyük bir haksızlık ettim dediği bir dönüm noktasında. Çünkü neden? Sizi özleyen bir karşı taraf durumu söz konusu burada. Ve karşı tarafın gerçekten çok güzel bir adımı olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ama zihinde geçiyor. Peki eyleme geçecek mi? Diğer açılan kartlarda göreceğiz bakalım. Şimdi bu desteği seçen arkadaşlarımız için karşı tarafın Ee, biraz problemi olma ihtimali çok yüksek. Yani gördüğüm bu. Arada mesafe, araya bir mesafe koymuş olabilir. Neden? Ailevi durumlarını veya e, arkadaş çevresini veya meşgul olduğu, kafasını kurcalayan, karıştıran bir, bir takım problemleri var olabilir. Bununla alakalı evet bunları bir düzene e, koyayım, e, bir yolunu sokayım, sana geleyim dediği bir noktada karşı taraf. Fakat adım olacak mı zihinde? Evet, adım atmayı güzel bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Peki kalben ne hissediyor? Kalben fırtınalar kopuyor arkadaşlar. Çok fazla sizi düşünen bir karşı taraf var. Evet, size geldi geliyor. Yani gelmek istediği bir noktada. Fakat e, gelebiliyor mu? Onu sonuç kartlarında göreceğiz. Ama kalben diyor ki evet sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Yani bu sıkıntılarımız aile olabilir, eş dost olabilir, arkadaşlar olabilir. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu desteği seçen arkadaşlarımız için yoğun olarak şunu hissettim. Başkalarının ilişkinize müdahale çok fazla. Yani çok fazla fikir ayrılığı yaşamışsınız bu konuda. Evet, başkaları çok fazla karışıyor, işte fikirler söylüyor olabilir. İşte ee, siz anladınız benim ne demek istediğimi ama geleceğim ikilem yaşıyorum dediği bir noktada kalben evet ruh eşi bağlantısı olduğunu biliyor, farkında ama gel gelelim geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi arkadaşlar burada evet gelme isteği çok fazla olabilir ama bu kişi aranızda bir mesafe durumu söz konusu. Evet, bu desteği seçen arkadaşlarımız için söylüyorum. Yolculuk gündemde. Bu karşı taraf size gelmemesinin sebebi yer değişikliği, taşınma durumlarıyla ilgilendiğinden dolayı. Belki de araya mesafe girecek. Evet, seninle bir daha olmayacak, kavuşmamız mümkün değil gibi düşünüyor olabilir. Tamamen biteceği için peki üzgün mü? Gerçekten üzgün arkadaşlar. Yani yerle bir olmuş bir karşı taraf var. Bu durumdan hiç hoşnut değil aslında. Neden hoşnut değil? Evet, seni zamana bırakıyorum. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim diyor. Bekleyecek ama şimdi ben burayı anlamıyorum arkadaşlar. Yani seviyorsun. Acı çekiyorum, seviyorum. Ama bekleyeceğim. Böyle bir şey yok. Yani tamam, kartlarımızın şu an için verdiğim mesaj bu yönde. Karşı tarafın düşüncesi, duyguları, işte yapmak istedikleri, yapmakta oldukları çıkar bize. E, çünkü enerjiler değişkendir. Şu anda niyet ettiğiniz için şu anki düşüncesinden bahsediyor olabilir bize ve yakın bir geçmiş. Zaten hiçbir zaman tarot kartı çok çok uzun geleceği söylemez. Enerjiler de değişken olduğu için bu durum böyleyse bugün, yarın e, farklı bir mesaj alınabilir.
Ben de evet üzgünüm, sizler için çok sık açılım yapamıyorum arkadaşlar. Ama bundan sonra söz veriyorum, hep böyle deste seç şeklinde geleceğim. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü gerçekten ihtiyacı olan insanlara yardım etmek, alması gereken mesajları almak adına gelmek istiyorum. Size rehberlik yapmak istiyorum. Zaten bu kanalı bu amaçla kurduk biz. Ee, evet. Yani şimdi toparlamam gerekirse ikinci desteği seçen arkadaşlarımız ciddi anlamda büyük bir bitiş durumu söz konusu arkadaşlar. Verilecek karar bu şekilde ama emin olun ki gönüllü gidecek bir karşı taraf yok yani. Aklımda, kalbimde, ruhumda sende, ben gidiyorsam bunu böyle bil dediği noktada, yani bütün kartları topladığım zaman bana tek bir mesaj geliyor. O da bu mesaj arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım e, şifa olmuştur anlattıklarım. Tabii ki bunun neresi şifa diyeceksiniz. Emin olun ki her bitiş yeni bir başlangıçtır arkadaşlar. Yani bir dönüşümden geçiyor olabilirsiniz veya size e, öğretmesi gereken bir takım şeyler vardır. Ben hep söylüyorum, ayrılık aslında kötü değildir. Evet, acı veriyor, acı verici bir durum ama e, kimimiz için de gerçekten bitişler her zaman hayırdır yani. Bu da böyledir. Siz yine de olumlu düşünün. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Evet. Peki. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.